Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Wise'da bekleme listesinde mesela bir hata var. Bekleme listesini alıyor sürekli. Ee, herhangi bir yoğunluk da yok aslında baktığınız zaman. Ama sürekli yeni kayıt kurumsal ya da bireysel hesaplar için bekleme listesini atıyor. Ee, biz de bunun açığını bulduk arkadaşlar. Gidip Wise'e bildirmek yerine siz değerli izleyicilerimize bildiriyoruz. E, tabii bir iki gün sonra da bu açık kapatılıyor gerçi. Sonra kapatıldıktan sonra da yalancı duruma düşüyoruz. İşte bunu yaşamak istemiyorsunuz arkadaşlar. Bildirimleri açalım. Video geldiği zaman da anında izleyin. Anında yapın, sıkıntı yaşamayın. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız derseniz, e, öncelikle bu sekmeden kapatalım. E, yeni bir şey yapacağız arkadaşlar artık. Bu şekilde buradan, hatta şunu da göstereyim de. Arkadaşlar öncelikle buradan Mozilla Firefox'u indireceğiz arkadaşlar buradan. Buradan indirdikten sonra Firefox'u açalım. Açtıktan sonra buraya Wise yazalım arkadaşlar. Burada en üsttekine tıklayalım. Ee, normal Firefox'u indireceksiniz. Herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Buradan indirdikten sonra sağ üstten giriş kısmına basacağız. Kaydolun değil. Kaydolun da buradan basacağız arkadaşlar. Giriş kısmına basıp kaydol kısmına basacağız. Buradan da e, yeni bir tane e-posta adresi gireceğiz arkadaşlar. Buradan öncelikle hangi e-posta adresini girsek, kendi şahsımın bir tane e-posta adresi vardı. Bunu girelim arkadaşlar. Bireysel mi kurumsal mı diyor arkadaşlar. İşletme hesabı açacağım ben. Sallıyorum, örnek veriyorum. Konum Birleşik Krallık. Birleşik, pardon bir dakika. Birleşik Krallık. Şimdi arkadaşlar bizden telefon numarası istiyor. Telefon numarasını giriyoruz hemen. Az durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi şifremizi belirledik. Daha sonrasında bize böyle bir sayfa attı. Şimdi buradan şirket ismini girelim. L R E S Capital, e, L R E S L T D, aynen L R E S L T D benimkisi bu arkadaşlar. Buraya basıyoruz, seçiyoruz. Yüksek talep nedeniyle istediğimiz hatayı aldık şimdi. Yüksek talep nedeniyle geçici olarak işletmenizi kabul edemiyoruz arkadaşlar. Şimdilik bekleme listesine katılın. Kaydolmanız mümkün olur olmaz size bir e-posta göndereceğiz diyor arkadaşlar. Şimdi bu hatanın çözümü o kadar basit ki yani e, tabi basit derken kimine göre basit, kimine göre değil. Şimdi bu hatayı nasıl çözeriz derseniz arkadaşlar şu şekilde. E, şimdi sayfayı sağ tık yaptık. Buradan denetle diyelim. Öğeyi denetle. Şimdi bunu sağ sağ atamıyor muyuz? Atamıyoruz büyük ihtimal. O zaman büyütelim şuradan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan şuraya basalım.
Şimdi burada bazı kodlar var gördüğünüz gibi. Şimdi biz buradan bunu değil, bunu seçiyoruz. Hatta şöyle de seçebilirsiniz. Bunun üstüne gelirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Bakın burada ben bunu ne yaptım? Açtım arkadaşlar. Daha sonrasından şu alert content kısmına tam ortasına bir boşluk daha bırakıyorsunuz. Ee, wait tire list eşit eşittir tırnak içinde arkadaşlar false yazıyorsunuz. Yani bekleme listesi iptal şeklinde diyoruz arkadaşlar. Enter yapıyoruz. Enter yaptık. Şimdi kod oraya geçti arkadaşlar. O kadar basit ki birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi burada ne yapıyoruz? Sayfayı yeniliyoruz arkadaşlar. Yenileyelim bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, sayfamız aktif hale gelmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne yapacağız derseniz aktif hale geldi. Tam benim istediğim yere geldik şu an. İşletmenizi arayın kısmı tam benim istediğim yer. Buradan ne yapıyoruz? Sağ üstteki çarpıya basıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ve bizi açı, yeni açtığımız hesabın ana sayfasına atıyor. Burada daha sonrasında ne yapıyoruz? kırk beş pound yatıraraktan kurumsal hesabımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni yılınız kutlu olsun bu arada. Bay bay.